Mahkemeyi yarın öğle namazı sonrasına tehir ediyorum.
Amcasının kaymakamı. Yapmaz öyle bir şey değil mi Fatma? Olmaz öyle bir şey, yapmaz benim kumrem.
Yapmaz Ramiz, yapmaz.
Kadı Efendi! Ben Manastır Askeri İdadisi muallimlerinden Topçu Yüzbaşı Ahmet Ekrem.
Buyurun yüzbaşı, dinliyorum.
Büyük bir hata işliyorsunuz. Kaymakamın şahit diye getirdiği kişiler eşkıyalıktan tutuklu sanıklardır.
Ne demeye çalışıyorsunuz yüzbaşı?
Bu kişilerin ifadelerine göre masum iki genci zinadan yargılamak abesle iştigaldir.
Anlıyorum yüzbaşı. Fakat bana söyler misiniz bu eşkıyaların yalancı şahitlik etmesinde ne gibi bir fayda olabilir?
Onu Abdül Bey'e sormak icap eder.
Yüzbaşı, kaymakam hakkında böyle mesnetsiz suçlamalar yapma hakkına sahip değilsiniz. Hayırlı günler.